Türkiye artık kendi arabasını üretebilmenin sevincini yaşıyor, TOGG ile elektrikli araba piyasasına hızla giriyoruz. Bu videoda ise, Türkiye'de Cumhuriyet'ten bu yana ülkemizde kurulmuş otomotiv fabrikalarına göz atacağız. Şu an Türkiye'de dokuz şehirde otomotiv fabrikası bulunuyor. Türkiye'de en son kurulan otomotiv fabrikası bildiğiniz üzere Bursa Gemlik'teki TOGG fabrikası. Peki, Türkiye'de kurulan ilk otomotiv fabrikası hangisidir? Türkiye'de Cumhuriyet boyunca hangi araba fabrikaları kuruldu? O zaman daha fazla bekletmeyelim, başlayalım. Türkiye'nin ilk otomobil fabrikası, İstanbul Tophane'de kurulan Ford fabrikasıdır. Atatürk zamanında bin dokuz yüz yirmi dokuzda kurulan bu fabrika, Ford Motor Company lisansı ile montaj yapıp araba üretiyordu. Bu ilk fabrika ile birlikte ilk serbest bölgede kurulmuş, Tophane'deki gümrük depoları bölgesinde başlayan üretimde, parçaların gümrüksüz temini sağlanmıştı. Bu küçük fabrikada üretim günde kırk sekiz adete kadar çıkabiliyordu. Sonrasında büyük buhrandı, küresel gelişmelerdeki dalgalanmalardı. Derken fabrika beş yıl sonra kapandı, bin dokuz yüz kırk dörtte tamamen yıkıldı. Yine de bu fabrikadan on beş bin araç çıkmış, dahası, genç Cumhuriyet otomobil konusunda bilgi ve tecrübe kazanmıştı. Gerçek anlamda Türkiye'de kurulan ilk otomobil fabrikası ise İstanbul Tuzla Jeep Fabrikası'dır. Türk Vals Overland adıyla kurulan fabrika, yine Amerika'dan parça getirerek montajlanarak Jeep üretilmekteydi. Günümüzde Kipe adını veren de bu fabrikadır. Bu fabrika çok uzun yıllar üretim yapmıştır ama ne olduysa iki bin altı yılında birdenbire fabrika kapandı. Fabrika bin dokuz yüz altmış yılında yerli üretimi yüzde ikilerden yüzde seksenlere kadar çıkarmıştı. bin dokuz yüz seksen altı yılında fabrika Türk Silahlı Kuvvetleri'ne devredildi. Sonra askeri jipler üretildi, ordunun ihtiyaçlarına on beş farklı modelde araçlar üretildi, üstelik ithal edilen modellerin sadece beşte biri fiyatına üretiliyordu. Hatta kiplerin motoru dahil tüm parçalar bu fabrikada üretilmekteydi. iki bin altı yılına gelindiğinde ise ihtiyaç yok denilerek ilginç bir şekilde fabrika kapatıldı. Fabrika bin dokuz yüz elli dört yılında kuruldu. Düşünün, Hyundai bile bu fabrikadan on üç yıl sonra ilk fabrikasını kurdu. bin dokuz yüz elli beşte ise ticari kamyonet üretimine geçildi. bin dokuz yüz elli beş yılında kurulan Federal Türk Kamyonları, tamamı Türk olan kadrosu ile Çayırova'da Federal markası ile kamyon montajı ve imalatına başladı. Aynı zamanda ellili yıllar, Türkiye'de otomobil tarihi için çok önemli yıllardır. Bu yıllarda Türkiye'de ardı ardına otomobil fabrikaları kuruluyor, hatta ilk yerli arabaları üretmek için bile kollar sıvanmıştı. Bu on yıllık araba sevdası, Türkiye'de heves olarak kalmış, kalıcılığını sürdürememiştir. bin dokuz yüz elli sekiz yılında ise bu topraklar, İlk küçük otomobili olan Alman otomobili Nobel iki yüz ile tanıştı. Bu araç Türkiye'de de üretildi. İlk Türk otomobili olarak piyasaya sürüldü. Almanya'da serbest bir gazeteci tarafından dizayn edilen ve Almanya'nın Fulda kentinde üretimine başlanan Fuldamobil, Nobel iki yüz adıyla İstanbul Şişli'de üretilen ilk ufak Türk otomobili olma özelliğini taşıyan araç bin dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz altmış bir yılları arasında üretildi. Otomobil üretimine yönelik yatırımların kırılma anı ve ilk adımı Ford Otosan, bin dokuz yüz elli dokuz yılında Ford Motor Company ve Koç Grubu girişimiyle kurulmuştur. Kurulduğu yıl kadrosu bütünüyle Türktür. Vehbi Koç'un hayali olarak kurulan bu fabrika, fabrikanın temellerinin atılması ile Ford marka kamyonların üretimi başlanmış oldu. Daha sonra asıl hedef olan Anadolu modelleri fabrikada üretilmeye başlandı. Efsane Anadolu arabasına geçmeden önce, otomobil yolculuğunun en hüzünlü anısı olan bu dönemde ortaya çıkan devrime göz atalım. bin dokuz yüz altmış bir yılında dönemin Cumhurbaşkanı olan Cemal Gürsel, Eskişehir Devlet Demiryolları Fabrikası'na, tamamı Türk mühendisler tarafından tasarlanıp üretilen ilk otomobil için emir verir. yüz otuz beş günde otomobilin prototipini de ister, hatta adını da devrim koyar. Mühendisler ve ustalar canla başla çalışarak dört adet devrim otomobili üretmeyi başardılar. Cemal Gürsel'in bindiği otomobilin benzini bitince söyledi, "Garp kafasıyla otomobil yaptık, şark kafasıyla benzin koymayı unuttuk," sözü manşet oldu. Otomobil halktan ilgi görse de oluşan algı nedeniyle yatırım çekmedi. Halbuki Gürsel, aracın benzini bitince diğer devrim otomobillerinden biriyle turunu tamamlamıştı. Gövdesinde fiberglass bulunan Anadolu arabaları, bu malzemenin yapısı nedeniyle aracın sıkıştırılmış samandan yapıldığı ve araçları inekleri yediği efsanesiyle çok popüler oldu. Diğerlerinden çok daha ucuz olan bu arabalar Türkiye'nin kendi arabası olma yolunda hızla ilerledi. seksen altı yılına kadar toplam altmış iki bin adet Anadolu üretildi. on yıl sonra Koç grubu bir başka devle, bu defa İtalyan Fiat ile birlikte Tofaş'ı kurdu. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Murat yüz yirmi dört ile başlayan üretim daha sonra Murat yüz otuz bir ve Kuş serisi olarak bilinen Şahin, Kartal ve Doğan ile devam ettirilmişti. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ise Oyak, Fransız Renault ile birlikte çalışmaya başladı. Oyak Renault markası altında önden çekişli Renault on iki ile üretime başladılar. bin dokuz yüz seksen yedide ise ilk hatchback model olan Renault on bir üretildi. Otosan ise aynı dönemde Anadolu'da dizel motora geçiş yaptı. Oyak Renault ise Renault on ikiyi bazı değişikliklerle Toros modeli haline getirdi. Yine doksanlarda Renault'un üst sınıf modeli Renault yirmi bir de ülkemizde üretime başladı. Türkiye'de üretilen otomobiller de doksanlarda çeşitlendi. doksanlı yıllarda Opel modelleri ve Toyota Corolla da Türkiye'de üretilmeye başlandı. Türkiye'de Ford, Renault, Toyota ve Hyundai'nin üretimi ise devam etti.
Ucuz ve yetişmiş iş gücü, pek çok yatırımın Türkiye'ye kaydırılmasına ön ayak oldu. Ve sonunda, iki bin on dokuz yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bursa Gemlik'te elektrikli otomobil üretimi için fabrika kurulacağını açıkladı, ardından da popüler adıyla beş Baba Yiğit projeye katıldı. dokuz yüz doksan altı milyon yedi yüz yetmiş dört bin lira ile Türkiye'nin en yüksek ödenmiş sermayeye sahip otomotiv şirketi olan TOGG'un çalışmaları başladı. Bu araçtan iki bin otuz yılına kadar bir milyon adet üretilmesi bekleniyor, tesiste toplamda dört bin üç yüz kişiye istihdam sağlanacağı belirtiliyor. Geçmişi tekerleğin icadına dayanan otomotiv sektörü Türkiye'de ilk olarak bin dokuz yüz elli dört yılında İstanbul Tuzla'da Jeep fabrikası kurulmasıyla başlandı. Şimdi ise Türkiye'de otomotivin başkenti olarak Bursa gösteriliyor. Ülkemizdeki en büyük üç sektörden biri olan otomobil sektörü büyümeye de devam ediyor. Bu büyümeden kaynaklı olarak da dünya üzerinde sık tercih edilen araçların bazıları Türkiye'de üretiliyor. Sektörün lokomotifi elbette ki Fiat.